Siz.
Ha?
Allah'ım ya.
Hello. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ablam bugün izinli. İçeride uzanıyor. Ona kışkırtma yapacağız. Delirecek, çok sinirlenecek. Başlayalım. Ay çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. İki.
Siz.
Zara ne oldu? Arkadaşlar koltuk hep yumurta oldu.
İnanmıyorum.
Koltuk hep yumurta oldu arkadaşlar.
Abi siz şaka mısınız?
Sakin ol.
Sen ne yapıyorsun? Abi yumurta kırmak ne ya? Ya ben daha yeni duş almıştım ya.
Sakin ol.
Abi yemin ederim siz kafayı yemişsiniz. Siz kafayı yemişsiniz. Bak gerçekten. Beni bir rahat bırak Şevval. Beni bırak, bir de ben temizliyorum.
Temizle.
Ya vallahi bak.
Temizle.
<laughs> Bak sinirden gülüyorum.
Temizle köle.
Ay ya bak duş almışım, gelmişim, oturmuşum, yaptığı işe bak ya.
Çok konuşma, temizle. Şuna bakın. Süper.
Arkadaşlar sırtı full yumurta olmuş.
Şevval. Şevval çık diyorum. Şevval bak beni sinirlendirme bak, vallahi öldürürüm seni.
Giremez. Tutamıyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Tutamıyorum. Kitlemem lazım.
Şevval aç şu kapıyı. Şevval aç diyorum, aç.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Şevval sen oradan çıkacağım biliyorsun değil mi?
Ha? Efendim? Arkadaşlar şimdi açacağım.
Şevval gelsin.
Açacağım şimdi.
Şevval aç, saçımı yıkayacağım bak. Hadi bak işim var, gideceğim hadi.
Ay.
Bana da geldi. Kapat şunu. Kapat. Kapat dedim. Ya Allah. Bak gülme.
Bana da geldi.
Bak beni sinir etmeyin ya. Al.
Ay, ay, ay. Evet, banyoya girdi şimdi. Banyo yapacak. Camı kırmam yok. Vermiyor.
Vermiyor.
Sakla. Şu an banyo. Çıkınca tekrar bir şeyler düşüneceğiz. Evet Şöyle banyoda. Size şuranın halini göstermek istiyorum. Size şuranın halini göstermek istiyorum. Bakarsınız.
Arkadaşlar berbat, yemin ederim.
Bir kışkırtma uğruna koltuklarımız mahvoldu.
Şimdi sıradaki şakamıza geçiyoruz. O şu anda odasında üstünü giyiniyor. O kapıdan çıkar çıkmaz öyle uzun <laughs> böyle sırasına bam şey yapacak. Başlat. Arkadaşlar bekliyor şu anda. Hadi ya.
Al baksana.
Ne oldu?
Maşita kapat o kamerayı. Kapat.
Hayır.
Maşita kapat o kamerayı. Allah.
Ne yapacaksın?
Ne yapabilirsin?
Lan daha yeni duş aldım.
Ne yapabilirsin? Ne yap?
Sen bak abarttın. Bak abarttın bak.
Ne yapabilirsin?
Gerçekten.
Ne yapabilirsin? Eda, ne yapabilirsin?
Kapat. Kapat kamerayı.
Arkadaşlar şiddet var.
Kapat.
Ay arkadaşlar beni de dövüyor.
Şiddet var.
Kapatın, çıkın odadan.
İmdat, şiddet var.
Çıkın odadan.
Tamam. Tamam.
Şevval odadan çık diyorum.
Tamam. <laughs>
Sinirden gülüyorum. Bak o telefonu bu, bu videoyu atamayacaksınız.
Tamam, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Önemli bir şey diyeceğim. <laughs> Değil mi?
Komik mi? Komik mi Şevval?
Diyeceğim.
Komik mi?
Bir şey diyeceğim.
Büyüyünce.
Sirkele gider. <laughs> Sirkele gider. Sirkele gider.
Yani ben delireceğim ya.
No.
Ya tek bir gün evdeyim bak, bir gün.
Onda da dinlenmek.
Çıkın. İşte bak ya Allah'ım ya, bir çıkın.
Üzülme, büyüyünce geçer.
Zaten kapat çık hadi bak, hadi süper.
Ağlama yar.
Süpersiniz. İkiniz süpersiniz. Hadi çıkın şimdi.
Evet, süperiz.
Çıkın.
Level C beş baba hep süper süper.
Şevval çık.
Çorap.
Şevval çık odadan bak.
<laughs> Abla. Abla.
Ne var ne?
Oraları temizle hemen.
Hasbinallah Allah ya Rabbim ya.
Temizle. Al.
Süpür hemen burayı. Al al al.
Sen ben dalga mı geçiyorsun?
Süpüreceksin.
İşte ben sinirlence... <coughs> Ben sinirlenince ne olur biliyor musun değil mi?
Temizle. Temizleyeceksin.
Hadi kapat git buradan. Bak ben hazırlanayım, evden çıkayım, ne yapıyorsanız yapın, ne çekiyorsanız çekin hadi. Beni bırakın bir.
Tamam. Arkadaşlar bu kadar yeter diye düşündük. Ama en sona bir tane kışkırtma sakladım. Bu en kötüsü. İnanılmaz sinirlenecek. Ne yapacağım? Arkadaşlar ablam çoraplarına çok önem veriyor. Ölür yani bunlar için. Çorap koleksiyonu var zaten. İçlerinden bir tanesini seçtim. Bunu keseceğiz şimdi. Keseceğim. Gideceğim, önüne atacağım. Arkadaşlar çok heyecanlı. Evet şimdi kesiyor. Ay çok heyecanlı. Önüne mi yapsak? Bilmiyorum. İstediğin gibi yapma.
Bak beni sal Şevval. Bak gerçekten çok sinirlenirim. Ya Şevval en sevdiğim çorabım ya. Ya yemin ederim ben bu kızı öldüreceğim ya. Kapatma bak videoyu kapat. Bak videoyu kapatma.
Kesti.
Bak şey.
Bir sa- sakin ol.
Şevval bak abart. Bak gerçekten abarttı.
Abartmana gerek yok. Abartmana gerek yok. Sakin ol.
Şey, Maşita kapat bak videoyu kapat diyorum.
Dur.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Sakin ol. İlk önce sakin ol.
Bir şey diyeceğim. Abartmıyor.
Ya Şevval sen benim çoraplarım...
Abartmıyor mu?
Ya çoraplarıma dokunma demiyor muyum?
Abartma. Tamam o zaman.
Bak vallahi seni var ya öldüreceğim, bırak o, bırak o makası. Ya bu hala çekiyor ya.
Sakin ol. Bunu sana saklı.
Hala çekiyor ya. Ay gerçekten bak beni
Abartıyor.
Maşita kapat diyorum. Yapmayacaksınız buna.
Yo atacağız. Sana mı soracağız?
Aha. Sana soracaktık.
Ki yemin saçını keserim.
Sana sor. Abi bu ablama kışkırtma.
Yemin öldüreceğim ya.
Arkadaşlar <laughs> birbirine girdiler.
Karıştı. Karıştı videolar bana kışkırtma oluyor. Abartıyor bence, öyle düşünüyorum.
Ya yemin ederim beynime bak kan gitmiyor şu anda.
En sevdiğin çorabım mı? Peki. Doğru seçim yapmışım değil mi?
Bence de.
Ben senin çoraplarıma dokunma demiyor muyum şu an? Bak her şeyi yap, onu yapma. Ya bir de şu tipe bir de ona çevir. Bak hani ölür müsün öldürür müsün ya? En sevdiğim çorabım ya.
Sus bak saçını kesiyorum.
Oo! Birbirine girdiler.